Sen doğruyu mu konuşuyorsun?
Doğru konuşuyorum ben.
Peki marketlere gidiyor muyuz abi?
Görüyorum marketten.
Fiyatlardan haberin vardır.
Düştü fiyatlar, fiyatlar düştü.
Hangi fiyat düştü?
Bütün gıda maddeler fiyatları düştü.
Bir örnek ver mesela, ne düştü?
Ben gördüm. O yer 35 milyon 18 milyona düştü.
Şimdi 175 milyona veriyorum.
50 milyon 30'a düştü. Yani düşmüşler ha.
50 liralık ürün 30 liraya mı düştü şu an?
Evet evet.
Ne düştü?
Yağ düştü, her şey düşmüş ya.
Ya kaç para şu an markette?
Kim yaptı? Biz zam yaptık. Hükümet mi yaptılar?
Kim yaptı?
Biz yaptık. Vatandaş, fabrikatör sahibinde fabrikatör yapmışlar.
İnsanlar mı yapıyor?
Kim?
Peki siz bir evde mi yaşıyorsunuz?
Evde yatıyorum.
Peki bir evde yaşıyorsanız bir elektrik faturanız geliyordur, su faturanız geliyordur. Arabanız var mı?
Var mı?
Yakıt alıyor musunuz? Mazot alıyor musunuz?
Alıyoruz. 4 tane arabamız var.
Peki o zamları kim yapıyor?
He?
O zamları kim yapıyor?
Kim ya biz yapıyoruz.
Zamları.
Tabii.
Elektriğe.
Ha, yok o şirketten yapıyor.
Mazota?
Hani şirketten almış şirket yapıyor. Kim yapıyorlar?
Neden özel bir şirkette abi şu anda?
He?
Elektrik neden özel bir şirkette?
Mamur koyuyorlar, mamur yağmalıyor.
Hayır, neden özel şirkette? Devlete ait değil miydi bunlar?
İşte her şey yapıyorlar ha. Olmaz ki ya.
Ben mi yaptım, sen mi yaptın? Devlet yaptı.
Devlet
2 lira arttırdı bak, 1.68 arttırdı.
tek hatası var.
Kim arttırdı?
Bak tek bir hatası nedir?
Kim arttırdı? Kim?
Tayyip Erdoğan yabancı içeri almış.
Cevap ver.
Başka hiç hatası yok.
Abi bir soru sordu arkadaş, duydunuz mu?
Ha?
Abi bir soru sordu, duydunuz mu?
Sordu, bir daha sor. Bir daha sor.
Sigaranın vergisi 1.68 arttırıldı dün akşam. Ben mi yaptım, sen mi yaptın? Kim yaptı bunu?
Tayyip yaptı bilmez.
Hapşurdu yaptı.
O zaman sigaraya 2 lira daha zam gelecek.
Hapşurdu.
İki sigaraya yarın öbür gün 2 lira daha zam gelecek.
Zam geliyor abi. Yok almadı dayı.
Ya aldı aldı.
Telefonları
Sigaraya zam geldi diye ben sigarayı bıraktım.
Bak bir gün göreceksin.
Sigara yok ya, sigara yok.
İyi daha iyi yaptın. Zam geldi falan. Sen onu sigara zam yaptın mı?
Peki abi şimdi bütün zammı insanlar yapıyor. Bu halk yapıyor öyle mi? Peki bunu denetlemesi gereken kim?
Sebebi nedir ben sana söyleyeceğim.
Abi bunu denetlemesi gereken kim?
Amerika, İngiltere diyor ki bu mali topla, denize dök. Yaksat ki Türkiye bu Tayyip Erdoğan sandalye inecek. Hiç kimse indiremez onu.
Amerika diyor bunu.
Tabii Amerika, İngiltere, İsrail bunlar da öyle.
Nereden duydunuz?
Yunanistan. Görmüyorsun ne yapıyor Türkiye'den?
Nereden duydunuz abi siz?
Ben görüyorum niye ben okudum bilmiyorum ben. Nasıl bilmez olur mu? Görmüyorsunuz. Amerika'da ne istersen yap. Bak patates 2 milyon gidiyor depodan. Kaç ton var? 200 ton, al parasını git dök denize.
Abi dur. Şimdi bu ekonomik sıkıntı dış güçlerden kaynaklanıyor. Doğru mu?
Evet evet evet.
Peki size şunu sorayım. Bundan 40 yıl önce nasıldı ekonomi?
O çok güzeldir.
40 yıl önce.
Tabii o.
50 yıl önce.
Her senede bir sefer zam geliyor.
Şimdi neden sık sık geliyor?
Şimdi bunlar millet oldu. O zaman 17, 20 milyondur.
Ekonominin durumu mazottur, mazot. Ekonomi bundan 30 sene önce buğdaya bağlıydı.
Ha.
Buğdaydı. Buğday yükselirse ekonomi yükselirdi. Şimdi akaryakıttır. Akaryakıt bir saniye. Akaryakıt yükseldiği anda her şey yükselir.
Akaryakıt neden yükseliyor?
Akaryakıt neden mi yükseliyor? Senin o işi yapamadığın için. Yaptığınızsa yükselmez.
Sen çiftçiyi ürettirmezsen, hayvancılığı, besiyi yaptırmazsan gidip oradan aldırmayacaksın. Senin mesleğin buysa bunu yaparsın. Çiftçi de mesleğini yapıyorsa çiftçiliktir. Besi besiciliğini yapar. Niye gitsin de adam başka yerlerde okuyan memur, doktor şeye gitsin Avrupa'ya? Niye gitsin? Burada hasta yok mu? Burada bakıma insan yok mu? Yok mu? Var. Ama sen git dersen herkes gider. Çünkü ac ne yapar? Ac ne yapar? Ac yıkmak için söyleme sahip köpek dahil orada bir şey görüyorsa yer. Ama görmüyorsa yiyemez. Senin bugün asgari ücretin 15 ile 20 arasında olursa geçim hiç önemli değildi. 2820'de 4250 yaptın. 4250 yaptığın asgari ücret şimdi bugün 9 liralık 11 liralık yumurta 40 lira. Kaç yaşındasın? Bu zaman kaç? 32 senedir karpuzun dilim satıldığını gördün mü?
Pazarda bana pazarcı dayılar eskiden tatlıya bedava verirdi.
Bedava.
Ben çocukluğumda karpuzu dilimle yiyordum.
Çuvalla alınırdı. Çuvalla alınırdı.
Evet.
Nasıl abi?
Tahtakale'de Beyazıt'ta dilimle satıyorlardı karpuzu. O zaman milletin alacak. O zaman.
O kişi olarak ekmek arasını nasıl yiyorsan orada kişiye özel dondurma gibiydi o. Sadece dilim dilim almak için. Ama şimdi aileye alıyor. Bütün öğrenciler okuyor. Yüz binlerde, hakmallarda, bimlerde çalışıyor. Çalışır. Önemli değil. Yazık değil mi o üniversiteliye? 4250'ye. Yazık değil mi? Hı? Okuyor değil mi? Okudu. Sözlü okudu. Ne okuması? Okuma diye bir şey yok. Eğitim diye bir şey yok. Hiçbir şey yok. Dış gücümüş. Ne dış gücü ya? Dış güç nedir biliyor musun? Yapamazsan, hiçbir bilgin yoksa dış güç dersin. Yaptığına diyemezsin. Çünkü niye? Bir genç şimdi evlenmeye korkuyor. Niye korkuyor? Okumuş. Niye korksun? Aslan gibi. Vursa bu duvarı deler. Ama korkuyor. Ben diyor 100 bin lira nereden bulacağım diyor evlenmek için şeyi, birikimi. Ondan sonra gidecek. Ev kirasını sordun mu? Kaç para? 3 bin lira alt başı, 10 bin üst başı. Verdiğin 4 bin liraya, 4 bin liraya ev kirasına mı girecek bu öğrenci? Utanmıyorsun, utanmıyorsun. Eğer görmeyi istiyorsan Türkiye'deki yer var. Git gör. Birisi Tunceli, ikincisi Eskişehir. Öğrenci, yaşlı, hamile, kız arabaya bedava biner. Bunlar ülkenin geleceği, geleceği. Beton olmadan, demir olmadan bina yapılmaz. Betonla demir kim biliyor musun? İşte bu gençler. Betonla demiri bulamazsan o toprağa sen yığ. Toprakta ne yapamazsın. Betonla demire bakacaksın. İşte o da gençler. Bunlar.
Şimdi çok güzel anlatıyorsunuz. Az önce gördünüz. Şimdi ben de bir hayata dahilim abi. Ben de gidip market alıyorum. Bu mikrofonu elime bıraktığım zaman benim de bir çocuğum var. O yüzden size hak veriyorum. Bir şeylerin ben de farkındayım. Ama hayattan, şu an gidişattan çok memnun olan insanlar var. Bunu az önce zaten kendiniz canlı bir şekilde şahit oldunuz.
He.
Bu insanlar neye bakaraktan bu şekilde konuşup memnun olabildiklerini söylüyorlar.
Bu insanlar kendini sadece ezbere alıştırmış. Ezbere ne biliyor musun? Burası nere? Şura. Ha, duymuş gitmiş. Ya git gör gör. Bugün ben sana diyorum ki Eskişehir ülkenin yeşillik olmayan yeri. Git gör bir yer. Yeşillik neredeymiş? Okuma neredeymiş? İnsanlık. Belediye başkanı traktöre binmiş de çiftçiyle tarla sürüyor. Kaçmıyor. Halkın içinde ahırına girip besisine ahırına yiyecek veriyor. Sen de 30 kişiyle etrafına topla insanları gez. 30 kişinin de 30 da arkasına topla. İşte günah haram budur.
İsyan, sefillik budur. Gençlere hiçbir zaman kızmayacaksın. Siz akıllı olun da 3 tane çocuk yapın, tamam.
Biraz önce sordun, 30 sene 40 sene önceyi sordun.
Anladın? Olay bu. Hangi kanal bu kanal?
Bak ben sana onun cevabını vereyim bak. Senin söylediğin senelerde benim rahmetli babam 5 kişilik nüfusa kirada oturarak tek başına bakıyordu asgari ücretle. Evimizden sabah kahvaltımızdan kaymağımız balımız eksik olmuyordu. Akşam yemeğimizden etimiz eksik olmuyordu. Şimdi kaç tane baba 3 nüfusla 5 nüfusla kaç tane baba asgari ücretle kirada oturup bir evi geçindiriyor? Kaç tanesi evladına et yedirip süt içirip kaymak bal alabiliyor? Kaç tanesi? Sorun şuradaki babalara. Sorun. Kaç tanesi, hanginiz et yediriyorsunuz çocuklarınıza beyler? Hanginiz kahvaltınızda kaymak, bal koyuyorsunuz? Zeytini, peyniri zor koyuyor insanlar ya. Zor koyuyor yani. Neden? Hep bu pahalılıktan. Sen o sigarayı ben nasıl alıyorum biliyor musun? He?
Dede gel.
O sigarayı...
Baba millet sigara da mı içmesin? Hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bilal ne içiyor? Bilal ne içiyor?
Kim?
Bilal nerede? Bilal nerede? Bilal nerede? Esra nerede? Sümeyye nerede? Siz bunu
İş mi istiyorsun?
18
İş istiyorsun. İş istiyorsun. Hemen gel.
İş, abi 18 yaşında öğrenciyim bak.
Hemen gel, burada iş var.
Beni bir dinle.
Bir dakika.
Sana da iş var.
Siz geri kafasınız.
Beni bir dinle.
Geri kafa.
Abi bir dakika, ben açıklama yapayım mı?
Yeter, yeter.
Çok ayıp.
Yeter.
Abi ben bir açıklama yapayım mı?
Yeter. Ha bu gençlere bakın. Bu gençler, bu gençlere ne yaptınız?
Abi beni bir dinler misin? Abi
Ne yaptınız?
Abi beni bir dinler misin?
Bunlar gel. Ne yaptınız ya?
Nerede?
Ya Atatürk'ün, bak
Daha ne yapsınlar ya üstlerine?
Abi.
Atatürk'ün, bir dakika.
Abi. Bir saniye abla. Bir saniye abla, bir saniye.
Atatürk'ün yaptığını bu ülkeye, bu gençlere yaptığını siz sattınız, sattınız. Yeter, yeter. Dini adı altında bu halkı kandıramazsınız. Müslümansınız, Müslüman. Allah var, Allah. Allah var.
Abi iş var diyorsun.
Allah var. Allah demiş ki doğru konuş, doğru.
Abi dur. Sakin.
Yeter. İnanıyorsunuz ya.
Abi gel, ben sana bir şey diyeceğim bir dakika.
Abi bir şimdi bak.
Güzel, çok güzel.
Şimdi sakin sakin konuşalım.
Abi ben bir şey
Gelin, gelin.
Biz devam edeceğiz, sana bakmayacağız.
Gel ya.
Dinlemez, dinlemez, o dinlemez.
Bu ülkeyi bu gençler kurtaracak.
Ben 15 yaşındayım. Bak ben 15 yaşında lise 1 öğrencisiyim, tamam mı? Ben kendi harçlığımı kendim kazanmak için şu turda, ben burada yaşıyorum. Şu caddede en az 15 kere gezdim ya. Ben 15 yaşındayım, adam benden tecrübe bekliyor. Ya beni yetiştirmeden nasıl tecrübe beklersin benden ya?
Onlar ne eğitim görmüş ki sana ne eğitim versin?
Ya abim, ablam, kardeşim, bacım. Bak bu ülkeyi biz değiştireceğiz. Bu ülkeyi terk etmeyin. Biz Türklükten gurur duyup Türkiye'de yaşamaktan nefret eden gençler olduk ya. Ama bu ülkeyi değiştireceğiz. Ya bir olmadı öbürünü seçeriz, öbür olmadı öbürünü seçeriz. Ama değiştireceğiz ya. Vazgeçmeyin ya. Allah için vazgeçmeyin.
Dayılar diyor ki başka adam yok diyorlar.
Ya abi Ya tamam, bak, A partisini seçtik olmadı, B partisini seçmedik olmadı. Ya bizim ömrümüz uzun değil mi? 18, 4 sene, 4 sene, 4 sene değiştiririz olana kadar ya. İçimizden çıkmayacak mı bir tane cumhurbaşkanı? Bu ülkeyi nasıl değiştirdiler? Ya Beyaz Zambaklar Ülkesinde diye bir kitap var. Okuyun. Lütfen okuyun ya. Mahvolmuş bir ülkeden mükemmel bir ülke çıkıyor ya. Okuyun, öğrenin. Bu ülkeyi biz değiştireceğiz. Kendinize güvenin. Bu ülkeyi terk etmeyin. Allah sesim titriyor ya.
15 yaşında neden bunları düşünüyorsun? Siyasete düşünüyorsun.
Ya abi bak, eğitim sistemi çöp. Ben veteriner olmak istiyorum. Ben fiziği ne yapayım? Anlarım. Hani belli bir gelişmişlik düzeyine kadar geliştirmek istersin. Okeyim buna. Ama bu kadar zor sorulmaz. Bu öğrencilere yazık değil mi? Ben 15 yaşındayım ya. Ben bunları niye düşünüyorum ya? Amerika'da 15 yaşındaki adam 7 euroya gidiyor. Avrupa bileti alıyor, geziyor. Ben 15 yaşında niye bunları düşünüyorum? Ya bir tane AKP'li varsa gelsin çıksın yiyorsa ya. Gelsin konuşalım. Abi oturup konuşalım, fikrinizi değiştireceğim yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum bıktım artık, illallah ettim, gözümden yaş geliyor ya.
Şu an memnun olabilecek bir insan sen görebiliyor musun?
Ben muhabir olduğum için görüyorum, memnun diyen var. Ama üstüne başına baktığın zaman pek memnun olmaması gerekiyor aslında.
Ya hiç kimse memnun değil aslında. O sadece eskiden çok zengin olan kesim, yani şu son 1-2 yıldır zaten bu döneme girdik. Yani o çok zengin olan kısım hala çok zengin. Geri orta seviye ve fakir zaten fakirdi. Orta seviye fakirleşti yani. Olan bu oldu. Şu an ben 1700 liraya geçen sene eve çıkmıştım. Şirinevler'de oturuyorum. 1750 lira kiraya çıkmıştım. Bir sene geçti. Ev sahibim diyor ki bana 4000 lira kira ödeyeceksin. 1750'den 4000 liraya kiraya çıkardı. Ben zaten ne kazanıyorum Allah aşkına? Ben kazandığım ailemden ben para almadan İstanbul'da yaşamam imkanı yok. Ben burada yaşayamam. Ben pulumu pırtımı toplayıp gitmem gerekiyor. Yani bunlar bu ülkeden gitmeden, yani seneye bir sene sonra her şey çok güzel olacak inşallah.
Düzelir diyorsunuz, değişir diyorsunuz.
Ya kesinlikle, bak şunu söyleyeyim, gittikleri gün her şey direkt düzelmeye başlayacak zaten. Hemen düzelemez, imkanı yok, öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok ama yavaş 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 gittikleri gün her şey düzelmeye başlayacak. Bunlar görmüyor bunu tabii. Bunlar öyle kör kütük aşık olmuşlar ki ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'yi aynen onların gibi seviyorum. Fenerbahçe yense de yenilse de biz bu takımı tutuyoruz değil mi? Onlar da aynı Fenerbahçe gibi bu partiyi destekliyorlar. Takım tutar gibi maalesef.
Şimdi evet, herkes bugün kime mikrofon uzatsam bir şeylerden şikayetçi oluyorlar ama bunun sebepleri tartışılıyor. Dış güçler diyenler var, işte iktidardan kaynaklanıyor diyenler var. Halk yapıyor bu zamları diyenler de var.
Ya tabii ki bunları diyenler, ben de çok izliyorum bunları. Benim için yani bana göre bunun sebebi tabii ki ekonomide uygulanan politika. Sadece bu yani, bu politika gördünüz yani faiz indirmesini yaptılar. O faiz indirdikten sonra zaten bu olanlar oldu.
Evet.
Yani bu faiz indirmeden önce 8 liraydı, 7 lira. Ya o zaman da şikayetçi yine yüksekti. Ama yine bir şeyler yapabiliyorduk ya. Bir şeyler, yemin ediyorum sana hiçbir şey yapamıyoruz ya. Hiçbir şey yapamıyoruz ya. İzmir'e arkadaşımın yanına gitmeye çalışsam kaç binlik o? Bir maaş gidecek işte. Direkt bir maaş.
Dediğim gibi şu ekonomik şartlar herkes tarafından bir şekilde kabul ediliyor. Belki dış güçleri atıyorlar, belki iktidara atıyorlar ama bir şekilde kabul ediliyor. Ama şimdi bir de şunu diyen abiler var. Ben kuru ekmek soğan yerim ama yine de AK Parti'ye oy veririm diyorlar. Dinimi desteklediği için, en azından Müslüman olduğu için diyorlar. Bunu nasıl siz değerlendiriyorsunuz?
Ya işte benim ailem de, ben Rizeliyim. Benim ailem de destekliyor AK Parti'yi. Maalesef onlar da aynı. Onlar da şikayetçi. Yani benim Rize'de arkadaşlarım ya hepsi döndü zaten de bir yüksek kesim. Bu artı 40 yaş hala dediğin gibi dini desteklediği için hala onlara oy vermeye devam ediyorlar bence. Zaten bu ülkede hükümete oy vermiyorsan ya din düşmanısın, ya teröristsin, ya vatan hainisin. Ben terörist miyim? Değilim tabii ki de. Yani bunlar desteklemediğimiz için bizi o statüye koyuyorlar maalesef. İnşallah bir sene sonra, bir sene bir hafta kaldı. İnşallah erken seçim olur diye düşünüyorum. Belki, bilmiyorum ama bir sene sonra düzeleceğine inanıyoruz.
Yağmur bile bir farklı yağar mı abi?
<laughs> Gördünüz değil mi? Suriyeliler geldikleri için şeyler diyorlar, yağmur bile yağmaya başladı falan diyorlar. O zaten apayrı bir mesele. Bu Suriyeliler meselesi zaten apayrı. Onlardan nasıl kurtulacağız hiç bilmiyorum. Kurtulamayız zaten. Şimdi bak ırkçı da olduk. Yani ülkemizin düzelmesi için bunları yapmak zorundayız.
Ne yapalım abi? Şimdi bugünü bırakalım, geçmişi de bırakalım. Evet, bir takım sıkıntılar var, bu doğru. Geleceği nasıl görüyoruz? Mesela ben gençlere Z kuşağı dediğimiz kuşağa mikrofonu uzatıyorum. Eskiden derlerdi ki işte biz mesela doktor olacağım, hemşire olacağım, futbolcu olacağım gibi hayallerimiz vardı. Şimdi gençlerin tek hayali yurt dışına gidebilmek. Hayal bu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz geleceği nasıl görüyorsunuz?
Geleceği böyle giderse zaten gelecek diye bir şey olmayacak. Yani böyle gittiğini düşünün. Bir sene daha, 2 sene daha, 3 sene daha, 5 sene daha böyle giderse zaten yerin dibine, yani dedi ya, daha dibi gördük, daha aşağı düşemeyeceğiz de. Düşüyoruz, hala düşüyoruz. Dipte değiliz. Yani gençlerimize, ben de genci olarak görüyorum kendimi. Gençlerimizin geleceği hiç parlak değil. Kesinlikle hiç parlak değil. Evet.
Berat Albayrak'ın dediği gibi.
Sonumuz hayırlı olsun kesinlikle. Çok ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık, görüşmek üzere. Memnun mu?
Gelecek şimdi gitmiyor. Şöyle özetleyeyim ben size. Şimdi herhangi bir öğrenci sınıfını değerlendirelim. Adam lise okuyor veya LGS'ye hazırlanıyor, üniversite sınavına hazırlanıyor, KPSS'ye hazırlanıyor. Herhangi bir sınava hazırlanıyor. Bu sınava girmek için belirli bir eğitim kalitesi olması lazım. O eğitimi iyi vereceksin ki karşındakinden verim bekle. Öyle bir eğitim kalitesi yok. Okulumun adını vermeyeyim şimdi. Lisede okuyorum. Sınıflarımız 50'şer kişi. Şimdi 50 kişilik bir ortamda bir öğretmenin bütün öğrencilere hakim olmaya çalıştığını düşünün. 8 saat dersler var. Bu 8 saatlik dersleri öğretmenler değişerek giriyor ve öğrenciler artık sıcak havalar, soğuk havalar, bunalım yaşanıyor. Eğitim kalitesi bitti. Yani sadece bunun yok, eğitim anlatılışı kötü değil. Eğitim de kötü. Şimdi polis olmak isteyen bir adama kimya anlatıyorsun. Mühendis olmak isteyen bir adama edebiyat anlatıyorsun. Bunlar saçmalıktan ibaret oluyor. Ben kendime öyle, ben yazılım mühendisi olmak istiyorum. Ben yazılım mühendisi olmak istiyorum. Benim almam gereken eğitim bilgisayar ve yazılım alanında olmak zorunda. Ama benim aldığım eğitim tam matematik hayatımızda gerekli ama bir noktaya kadar.
Bir noktadan sonra gereksiz. Yurt dışında insanların zor dediği sistem, yani zor dediği sınavlar Türkiye'deki LGS sınavları gibi. Yani bilemediğiniz üniversite sınavları ama kolay olan, orta olan sorular. Çünkü yurt dışındaki YouTuber'lar, yani YouTube'a video çekiyorlar öğretmenler, matematik öğretmenleri üniversite sınavındaki soruları çözemiyorlar. Saatlerini harcıyorlar. Yani saatlerini demeyeyim, 5 dakika, 10 dakika. Halbuki bize ÖSYM bunun için sadece 1,5 dakika sunuyor. Şimdi metin veriyor bu kadar, 1,5 dakikada zaten o metni okuyabiliyorsun. Öncelikle ülkeyi geliştirmek istiyorsan eğitim kalitesini yükseltmen gerekiyor. Eğitim kalitesi yükselecek. O yeni nesil büyüdükçe ülkesine verim verecek. Verim verecek. Sonra bu verimler yeşillendikten sonra ülke gelişmeye başlayacak. Mesela en iyi örnek Almanya. Almanya 2. Dünya Savaşı'ndan çok büyük bir yenilgiyle çıktı. Ülke tüm dünya tarafından nefret topluyordu. Ama şu anda tüm dünyada favori bir ülke. Niye? Çünkü insanların orada verdiği yatırımlar, yaptığı şeyler faydalı. Yani devletin insanına desteği faydalı. Ama Türkiye şartlarında bir öğrenci sadece sınav, yani matematik biliyorsan çok iyi yerlere gelirsin. Ama matematik bilmeyeni dışlıyorlar. Böyle bir sistem var. Benim arkadaşlarım var. Matematikten derslerde başarılı değiller. Ama halbuki birçok başarılı olduğu alan var. Şimdi şöyle bir söz görmüştüm zamanında sosyal medyada. Doktor oluyor matematik bildiği için ama içinde insan sevgisi var mı diye bakmıyoruz. Mühendis oluyor, yani müteahhit oluyor. Kul hakkı yer mi diye bakmıyoruz. Matematik yapıyor mu? Fen yapıyor mu? Tamam, bu adam olabilir ama kul hakkı yiyor mu? Yani insan sevgisi var mı? Yani herhangi bir meslekte o mesleğe ilgin olması lazım. O alanda gelişimin, başarın veya yani sevmen lazım. Sevmeyen biri, mesela sen bu muhabirliği, yani röportajı seviyor musun? Sevdiğin için yapıyorsun. Sevmesen zaten yapmazsın böyle bir şey. Bu şöyle. Bir de artık şu sınıf başladı. Bazı öğrenciler sırf maaşı yüksek diye o mesleğe yöneliyor. Çünkü parasal sıkıntı da var. Yani sevmiyor ama yani kendini kurtarabilmek için, maddiyatını atabilmek için o mesleği seçmek zorunda kalıyor. Şimdi bu adam mesela doktor olmak istemiyor. Tam başarılı bir öğrenci ama hayali doktorluk değil. Ama para kazanmak için doktor olmak zorunda kalıyor. Bu şimdi asgari ücretten sınırlan 4250 lira diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa düzeltin. 4250 lira. Bak, yeten kişi varsa gelsin oturalım birlikte hesap yapalım. Ben hesabı okeyim. Ha, haksız çıkarsam özürümü diler, başımı eğerim. 4250 lira. 1+1 evlere en kötü 2000 lira kira desek. 2250 lira kaldı. Hiç borcu olmayan birinden bahsediyorum. Ortalama elektrik faturaları yani 3 kişilik bir ailede 300-400 lira. Kaldı 1800-1700 lira. 1800 diyelim, 1800. Sadece bir 3-4 kişilik bir ailenin böyle kendini böyle çok şey yapmasına gerek yok. Böyle etti, tavuktu yemesine de gerek yok. Normal böyle masrafı, ev masrafı 1000 lira o buluyor. 750 lira kaldı. 3 kişilik aile dedik. Anne, baba, çocuk. Çocuğun okutma masrafı var. Çocuğunu eğlendirmek zorunda, yani bakmak zorunda. Onun masrafı var. Kendi ailesini geçindirmek zorunda. Yani bu adam evine hiç mi yeni bir şey almayacak? Hadi yeni bir şey es geçtim, hiç mi para biriktirmeyecek? Para birikimi mi olmayacak? Çünkü adam, yani insan artık borçlarını ödeyebilmek için çalışıyor. Kendini geçindirmek için değil. Ben borcumu ödeyeyim yeter. Ay sonunu getiremeyen insanlar oluyor. Ben şahsen hükümeti suçlamıyorum. Niye? Çünkü şöyle, hükümeti suçlarsak bir nevi tüm yükü onlara atıyoruz. Tamam, elbet ki bazı hataları var. Ama biraz da yani halka da bakmak gerekiyor.
Gelip de burada herhangi bir yani durumu iyi dediğin zaman yani asgari ücret yeterli, yani eğitim kalitesi güzel, bu yalan. Ben niye yalanlıyorum? Çünkü ben bir tek bunu kendimden değil, çevredeki herkes bunu yalanlar. Çünkü yurt dışından örnek vereceğim. Adam yani bir genç, benim yaşıtımdaki bir genç çalışıyor, part time iş yapıyor. Part time iş yaparak telefon alabilir rahatça yani. Tabii biz de imkanı olan alıyor. Tatile gidebilir. Ondan sonra telefon alabilir, araba alabilir. Yani istediğini yapabilir. Çünkü yani yapabilecek ekonomisi var, alım gücü var. Ya Türkiye'de çoğu şey zaten vergilerden oluşuyor. Türkiye girişi 1000 lira olan bir şeyi 4000 liradan satışa sunuyorlar. Bu şimdi ne kadar mantıklı? Hani çok dindarız ya, yani hükümet olarak dindarız ya, faiz haramdır diye bir şey var. Madem haram, şimdi o alınan 3000-4000 liralık vergiler helal mi? Yani helalse gam yemeyeceğim. Çünkü sen bir adam mesela sigaralara, alkollere zam geliyor. Bu aslında zam yurt dışından alımına gelmiyor. Vergisine zam geliyor. Çünkü ben internette gördüydüm. 280 liralık 70'lik rakının vergisiz fiyat vergisi 190 lira. O mantıkla bakarsak 80 lira rakının Türkiye'ye girişi, yani satış fiyatı tavsiye edilen normalde satılması gereken fiyat 190 lira, yani iki katından daha fazla biz vergi ödüyoruz. Şimdi ben burada kimse olmadığı için kendim cevaplayacağım. Şimdi yol yaptı, hastane yaptı diyen halk var. Yol yaptı, yolu kimse cebinden yapmadı. Yine alınan vergilerden yapıldı. İyi hoş. Yol bir ihtiyaç. Ama o yoldan geçmek için vergi de ödeniyor. Keyfi yapılmıyor. Yolun yine vergisini ödüyorsun. Hastane. Benim annemin özel durumlar, aile durumu anlatamam. Hastalıkları var. Kadın aylardır randevu alamadı. Şimdi o kadın vefat etse ben kimi suçlamak zorundayım? Hastaneleri randevu alamıyor. Özel bir durum var. Hastaneye gitmek, muayene olmak, tedavi olmak zorunda. Hani yapılan şeyler yapılması doğru olan ama artık yani yapıldığı zaman bir önemi kalmadı. Şimdi laik bir ülkede yaşıyoruz. Herkes istediği dine, yani zaten 1453 yılında İstanbul fethedildiği zaman Fatih Sultan Mehmet atamız diyor ki Hristiyanlara istediğiniz gibi yaşamakta özgürsünüz. Ta bu 1453 yılında ne teknoloji var ne bir şey var. Bunu koskoca bizim atamız yapıyor. Şu anda bu kalkmaya başlıyor. Laik bir ülkedeyiz, herkes istediği gibi yaşayabilir. Bunu dindarlığa vuruyorlar. Ondan sonra işte alkole zam, sigaraya zam, bunun bahaneler ediliyor. Kötü hani dinden çıkmış insanlara veya başka dine inananlara zorbalık, hani istismar yapılıyor. Bu da gereksiz yani. Çünkü ben şimdi eleştirimi tam da yapamıyorum. Buradan da söylüyorum ben. Rahat konuşamıyorum şu anda. Çünkü şu an Türkiye'de kimse rahat konuşamıyor. Yurt dışında gelişmiş, yani yurt dışında değil, gelişmiş ülkelerde Avrupa, Amerika, Çin, Japonya gibi hükümeti eleştirebilirsin. Herhangi bir olaya da eleştirebilirsin. Buna argo kelime, hakaret bile dahil. Tabii çok fazla tehdit içerik olmadığı takdirde Türkiye şartlarında yapamıyorsun.
Bir de şimdi sosyal medya yasası geliyor biliyorsun.
Yani o da bir saçma yani. Sosyal medyaya da tamamen ben bir nevi artık korku gözüyle bakıyorum. Çünkü ben de görüyorum internete baktıkça artık yaşlı insanlar da bir şeylerin farkına varmaya başladı. Hani burada yorum, onların da röportajlarına denk geliyoruz. Savunan taraf da var.
Daha demin röportajda gördüm. Abi savunuyordu. Türkiye çok iyi. Ağzında altın diş var. Sen savunmayacaksın da ben mi savunacağım burayı? Ağzına taktırmışsın kaç milyarlık altın diş. Benim mesela dişlerimde kanal tedavisi olmam lazım. 1250 lira para istediler kanal tedavisine. Ben öğrenciyim. Tamam, benim durumum orta sınıf bir aile durumu. Çok kötü değilim. Kendimi hiç böyle acındırmaya çalışmıyorum. Ama ben 1250 lira dişim için veremiyorum. Verdiğim zaman ailem zor duruma girecek. Ben dişim çürük. Ben hiç unutmam, karantina zamanı 2 yıl boyunca arka dişim iltihaplıydı. Kanal tedavisini o aralar 700 mü 600 lira mı ne istediler, gidemedim. Zor duruma girer diye. Burada artık şunu düşünmesi lazım halkın. Şimdi standartlar. Gider ne kadar, gelen ne kadar. Buna eşit verilse her şey yine sıkıntı yok. Eleştiremezsin. Çünkü sen gidenin kadar alıyorsun zaten. Ama herkes şuna yönelim yapıyor parasal durum olarak. Borç olmadığı takdirde. Şimdi bir ev dizmek istediğin zaman buzdolabı 20 bin lira. Çamaşır makinesi 10 bin lira. Televizyonu, osu busu zaten bir evlenmeden evi döşemek için 100-200 bin liran gitti. Servet. Bu adam bunu alabilmek için kredi çekiyor. Bu adam zaten borçlu başlıyor hayata. Yani kendi ayaklarının üstüne tam durmaya başladığı zaman borçlu oluyor. Sonra diyor ki benim bir evladım olsun. Seveyim. Çocuğunu yapıyor. Bez masrafı, o, bu, şu. Adam iyice kopuyor. Borç edinmek. Hani o saatten sonra yaşamak için değil de borçlarımı ödemek için çalışmaya başlıyor. Yurt dışındaki insanlar yaşayabiliyor. Adam çalışarak rahat bir şekilde geçinebiliyor. Yok burada bana kimse gurbetçi gelirse zaten ben, bu altı yorumlarda yok biz geçinemiyoruz, Almanya kötü durum değil. Herkes bilmiyor ya. Biliyor da bilmemezlikten geliyorlar aslında. Gurbette yani Almanya'da buraya yok kurul düzen hepsi ben yalan. Bunu zaten herkes biliyordur. Ben burada iş hazırlarsam yani ev hazırlarsam gelecek mi? Yer değiştirelim, ben okeyim. Ben yer değiştireyim, gelsin çocuğun okula benle değiştirsin. Sıkıntı yok. Şeyi savunuyorlar bir de, çok fazla evsiz var. Şöyle yorumluyorlar. Adamlar çalışmak zorunda kalmıyor. Yani evsiz olarak da Türkiye'de asgari ücretliler aynı geçiniyorlar. Şimdi ben biraz daha böyle şey yapacağım, vergilere yoğunlaşacağım. Konuşmak istiyorum çünkü. Telefon, herhangi bir teknolojik araç. Şöyle 1500 euro veya dolar o civarlarda Amerika ve Avrupa ülkelerinde asgari ücret. Türkiye'de 4250 lira. PlayStation 5'in fiyatı 500 euro 600 dolar o civarlarda. Türkiye'de 10.000 lira. Şimdi şu adam bir ay çalışarak bir ay yemese içmese hiç para harcaması alabiliyor. Ben değil bir ay, onu alabilmek için 2,5 ay yemeden içmeden çalışmam lazım. Yani alım gücü, yani daha doğrusu birazcık burada artık hükümet değil de hükümetin değişirse, yani umarım değişir. Çünkü belli ki yani insan şunu algılaması lazım. Birisi ilk başta güzel şeyler yaptı diye ömür boyunca iyi bir insan değil. Mesela hataları var. Kötü olan sonradan düzelebilir. İyi olan sonradan kötüleşebilir. Ama bunu görmemezlikten geliyorlar. Yani diyorlar ki hala güzel. Hala güzel olması için bunun topluca bir karar verilmesi lazım. Yani ülke memnun mu? Halinden memnun mu? Ben şahsen memnun değilim.
Kimse memnun değil şu anda.
Memnun olan var.
O da memnun değil.
Aslında memnun olduğunu zannediyor.
Zengin olduğunu zannediyor, yaşadığını zannediyor.
Ya şimdi bir cahillik deniyor buna. Araştırmıyor, etmiyor. Yani diğer ülkelerin ne durumda olduğunu bilmiyor. Yok Amerika bizi kıskanıyor, Avrupa bizi kıskanıyor. Ya kıskanıyorlarsa onların doları varsa bizim Allah'ımız var misali. Hani şöyle, insanların artık bilinçlenmesi lazım. Bilinçlensin ki hani ben ülkemi bırakmak istemiyorum. Benim atam burada kan dökmüş bu ülkeyi savunabilmek için. Ama benim refahım da önemli. Ben refahım olmadığı için gitmek istiyorum mesela yurt dışına.
Senin de var mı böyle hayallerin?
Hayal değil, benim hedefim o.
Hedef.
Hedef, hayal değil. Hedef yani ya Türkiye'de harcanacağım ya yurt dışında harcayacağım. Öyle o gözle bakıyorum. Çünkü harcanıyor. Şimdi bir üniversite mezunu bile 8 bin lira maaş aldığını asgari ücretin iki katı. Yani en temizi 10 milyar maaş alıyor. Normal asgari ücretin 2,5 katı falan yapıyor. Yine Amerika'daki bir kişiden alım gücü düşük oluyor. Yani bunu şey yapanlar da var. Yok biz kurla çarpınca da aynı fiyat daha pahalıya denk geliyor. Şimdi şöyle, ben sana 5 lira verdim, senden 5 dolar istiyorum. Aynı muhabbet oluyor.
Birim olarak.
Birim olarak bakmayanlar da var. O yüzden mesela çok yanlış düşünen insanlar var. Umarım akıllanırlar. Umarım bir şeylerin farkına varırlar. Dediğim gibi hükümeti niye suçlamıyorum? Çünkü halk burada koyun sürüsü gibi. Seçen kişi sensin. Yani eleştirebilirsin. Yine eleştireceğin yönleri var ilk başlarda. Ben inkar etmiyorum. Hükümetin ilk başta geldiği zaman çok güzel şeyler yaptı. Yani olmayan imkanları getirdi. Ama şu anda hiçbir şey yapamıyor. Basarsa kötü oluyor ya. Neyse. İşte hükümet ilerlediği zaman değişmesi lazım. Hani 4 yılda bir değişim, seçim oluyor sonuçta. 4 yılda hani başka bir hükümete, başka bir partiye başa geçirsek 4 yılda ne kadar kötüleştirebilir ki? Ne kadar kötüleştirebilir? Ha çok mu kötüleştirir? Değiştirirsin. Ha, eski yani partiyi getirirsin, yeni partiler denersin. Bu deneme yanılma yöntemi. Yani biri mesela güzelleştirir, o kötüleştirir, yine değiştirirsin. Bu değişimle olacak bir şey. Çünkü sürekli herkes yani şöyle bir yine sosyal medyada görmüştüm, bir şey yapıyor. Öğrenciyi tahta kaldırıyor profesör. Yani dersten anlatıyor, kürsüye çıkarıyor. Anlattırıyor, kürsüye bir oturak koyuyor, üstüne çıkarıyor, üstüne çıkıyor. Beyin bir süre sonra yaptığı şey değil de bulunduğu konumdan düşmemeye uğraşıyor. Bu olunca işte artık herkes kendi çıkarlarını gözetmeye başlıyor. Yani daha da konuşacak yani bu kadar şey. Yani rica ederim.
Değiliz.
Neden efendim?
Her şey ortada.
Ortada derken.
Her şey pahalılık var. Durumu ortada.
Şimdi abi ben sizden önce birkaç kişiye de mikrofonu uzattım. Evet, hayat pahalılığı bir şekilde kabul ediliyor ama bir takım insanlar dış güçlerden kaynaklanıyor bunlar diyorlar. Siz neye bağlıyorsunuz?
Dış güçlerle hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Neyle alakalı abi bu?
Bize göre ortamı görüyoruz. Bu yabancılarla alakalı bence.
Bir de şey diyen var, zamları halk yapıyor, biz bize yapıyoruz diyenler var.
Fırsatçılık var. Bizde çok fırsatçılık var. Bizim halkımız çok fırsatçı.
Neden böyle yapıyorlar abi?
Kendi kafasına göre yapıyor. Demek ki kontrol eden yok. Onlar da hareket ediyor.
Peki muhalefet de iktidara atıyor abi topu. İktidardan kaynaklanıyor bu zamlar diyor.
İktidardan alakalı bu.